Sen de sev ama sevilme, aşk acısı çek ben gibi. Çok özle ama kavuşma, kavuşamadığım gibi. Sen de mutlu olma emi. 2-3 gündür bu şarkı ağzımda. Herkese selamlar. Dilimde bu şarkı. Yıldız Tilbe. Sen de sev sevilme emi. Çünkü HGS işlemleri için postaneye gittim. Eski motosikletimin üstünde olan HGS'yi yeni motosikletimin üstüne geçirdim. Plakayı yanlış yazdım efendim. Bayağı da böyle bir evrak dolduruluyor PTT'de. Kayıttayız. Beyefendi dedi, yeni aracınızın plakası yanlış, ruhsattakiyle eşleşmiyor. Plakamı ezberleyebilmek için Yıldız Tilbe'nin Emi isimli şarkısını söylüyorum. Çünkü EMY değil mi? Tabii EMY. 34 EMY ezberlemeye çalışıyorum. Ezberleyeceğiz. 35'imizden koptuk. Bunu da ezberleriz. Umarım iyisiniz. 56 kilometre oldu. Yeni motosikletimizde. Bugün iş koşturmacam arasında hem kendisini yakından tanıyayım, hem şehirdeki hikayelere, olaylara bakalım. Hem de size yavaş yavaş yaşadığım deneyimleri, bilgileri aktarmaya çalışayım. Abi böyle bir şey olamaz ya. Su akıta akıta gidiyor vallahi ya. Çöp suyunu akıta akıta gidiyor. Merhabalar. Mutlusunuz değil mi motosiklette?
İlk motor evet.
Çok ilk motor mu?
İlk motor.
Kaza bela vermesin Allah.
Sağ ol, Allah razı olsun sana da.
Bak yüz gülüyor abim de. Ne güzel. Hemen gülümsedi. Yüzü gülümsüyor. Mutluluk çünkü bu işte. Yani gördünüz. Başka birini durdurup soralım. Hayatında ilk motoruymuş beyefendinin. Mutlu.
Ben de mutluyum. Yeni Forza'mda çok mutluyum. Onu parantez açarak belirteyim. Eski Forza'mda da 2019'da da çok mutluydum. Bugün bir Dio'nun üstünde de olsam onun üstünde de mutlu olurum. Bir Goldwing olsa yine mutluluk yaşarım. Sadece değişen ne değerli izleyenler? Değişen kullandığınız teknoloji ya da size sunulan konforun, güvenliğin farklılaşması. Africa Twin'de farklı duygular yaşıyorsunuz, farklı yollara girebiliyorsunuz. Dio ile farklı duygular yaşıyorsunuz. İşte ne yapıyorsunuz? Sipariş işinde çalışıyorsunuz, kuryesiniz ya da şehir içinde bir iş yapıyorsunuz ya da motosiklete PCX yeni başlamış deminki beyefendi gibi. Her motosiklet farklı amaca hizmet ediyor. Aralarında sınıfsal farklar olsa da önemli olan bunu lütfen motosiklet işinde deneyimli bir isim olan affınıza sığınarak ben de bir 20 yılımı verdim. Lütfen üstünde mutlu olun. Diğer detaylar gerçek anlamda diğer olaylar gerçekten nedir? Teferruattır efendim. Duruşun andırır asil soyunu. Hisar kuru çeşme, sahil boyunu. Kız sen İstanbul'un neresindensin? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Bilmem Kadıköylü Emirganlı mı? Sevgilim Arnavutköy Üsküdarlı mı? Sen İstanbul'un... Çarptı. Çarptı. Dikizi çarptı, dikizi. Kolay gelsin. Evet. Yani O oraya, bu buraya. İstanbul'da efendim otomatikman bir eğitim alıyorsunuz. Dikkatli kullanınca. Çünkü iğne deliğinden geçmek durumunda kaldığınız günler olabiliyor. Arızalı olan mikrofonumu alayım. Sonra bakayım. O mesaime de çok var daha. Biraz böyle bir tın tın pın pın. Değil mi? Sağa sola gidelim bakalım. Kız sen İstanbul'un neresindensin? Sen İstanbul'un neresindensin? Dünyanın çekildi, deniz yandı. Senin Mikrofon kablomuzun alımını yaptık. Burada da mavi bir Forza 2021 duruyor. Sergen kardeşim. Ona da selamlar olsun. Kayıttan çıkıp üstümü çıkarırken yanıma geldi. Merhaba dedi. Tanıştık Sergen'le. O da anlattı. Çok selamlar izlerse.
Kablo takıldı. Mikrofon kablom takıldı. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Umarım arıza giderilmiştir. Şu an kadere kısmet kayda girdik hani yapıldığını varsayarak. En fazla sessizde alırız görüntüyü. Mikrofon kablom takıldığına göre artık daha çok şarkılar söyleyerek plakçıların dikkatini çekmeye çalışacağım bir döneme girdiğimi de sizlere hatırlatmak isterim. Er ya da geç bir şekilde o albümü çıkaracağım. <laughs> Şaka. Şaka efendim. Albümle malbümle işimiz yok. Baba sen ne yapıyorsun? Abi burası İstanbul'un kalabalık noktalarından biri. Trafik polislerimizin görev yaptığı, vatandaşın da iş koşturduğu yerlerden biri. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Zaten arızalı bir tip olduğu neyden belli? Bizi sollamaya çalıştığından belli. Değil mi? Sol, sağ bir şeyler yapmaya çalışıyor. Abi bakar mısın ya? O oradan geliyor, bu buradan durdu, şu şuradan solluyor. İstanbul'a bak kardeşim ya. Başladık. Kaos, kaos başladı, kaos. Mutluluklar belirteyim. Şurada da ufak tefek aperatif bir şeyler atayım. Sonra da ne yapayım? Eve doğru yol alayım efendim. Yeni bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.